Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz bir poğaça tarifim var. Pastane poğaçası yapacağız. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı ılık su ekledim. Mutlaka ılık olsun suyumuz. Bir yemek kaşığı silme olacak şekilde instant maya kullandım. Bunun yerine kuru maya bir yemek kaşığı veya yarım pakette yaş maya kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da şeker ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve 10-15 dakika kadar bekleteceğim bu şekilde. Bakın bu şekilde köpürdükten sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Suyunuz ılık olmazsa bu şekilde köpürmeyecektir maya. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, 125 milimlik çay bardağı kullandım. Bir adet yumurtanın sarısı, beyazıyla beraber eklesek olur mu diye soracaklar olur. Sarısıyla ekliyoruz ki hani böyle daha kıyır bir poğaçamız olsun diye. Bir tatlı kaşığı tuz ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Ununuzu da mutlaka eleyin. Elenmiş un kullanacağız. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. 200 milimlik su bardağı ile, ama baştan belirteyim, unun miktarı unun kalitesine göre değişir. Ele yapışmayan yumuşak yapıda standart mayalı bir hamur yoğuracağız. O yüzden lütfen 4 su bardağından sonra kontrollü bir şekilde un ekleyin. Malzeme listesini her zamanki gibi açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu mayalandırmadan direkt tezgaha alıyorum. Hamurumuzu mayalandırmayacağız. Burası önemli. Bakın yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir mayalı hamur yoğurduk. Böyle bir miksere ihtiyacımız yok. Elimizle çok güzel hamur yoğurabiliriz. Elimizin sıcaklığını alacağı için hamur çok daha güzel olur. Hatta elde yoğrulan hamur. Hamurumu önce iki eşit parçaya, ardından her böldüğüm parçayı da ikiye böleceğim. Toplamda 4 eşit bezem olacak. Kat kat, kıyır kıyır muhteşem bir poğaça. Akşamdan yaptım. Hafta sonu için pikniğe gidecektik. Sabah kahvaltısı için. Akşamdan yaptım. Sabah da götürdüm. Yapıp soğuduktan sonra buzluğa kaldırırsanız istediğiniz zaman çıkartıp ısıtın, ikram edin.
Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Yorumda bırakırsanız inanın çok mutlu olacağım. Evet, tezgahımı unladım ve açabildiğim kadar merdane yardımıyla açıyorum. Oklava da kullanabilirsiniz. Evet. İlk bezemi açtım. Hemen katlayarak kenara koydum. İkinci bezemi de hızlı bir şekilde açıyorum. Evet, bu bezemi de güzelce açabildiğim kadar açtım. Önceden 200 gram tereyağını eritmiştim. Ilımış olan tereyağını güzelce açmış olduğum bezenin üzerine süreceğim. Her tarafına eşit miktarda gelecek şekilde. Elinizle veya bir fırça yardımı ile dökmüş olduğunuz tereyağını her tarafına sürün. Ve sıkı bir şekilde ikinci bezemizi de koyduktan sonra saracağız İkinci yufkamızı. Bu tarifte hamurunuzu ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olacaktır.
Ve güzelce sıkı bir şekilde hamurumuzu sarıyoruz. Buna benzer birçok tarif paylaşmıştım. Börek tarifi olarak, poğaça tarifi olarak. Bu da biraz farklı bir türü. Hamurun mayalanmasını beklemediğimiz için oldukça da pratik, yumuşacık, mayalı bir poğaça bu tarif. Güzelce sıkı bir rulo yaptım. Tepsiye alacağım ve derin dondurucuya kaldıracağım. Derin dondurucuda ne kadar beklettim? İşte ikinci bezeyi de aynı şekilde yaptım. Tepsiye yerleştirdim. Buzluğa kaldırdım. Ortalığı şöyle bir topladım mutfağa. Kirlenen bulaşıkları yıkadım. İç harcını hazırladım. Bu arada 15-20 dakika kadar bir vakit geçti. Yani toplamda bir 20 dakika kadar derin dondurucuda kalsa yeterli olur. İlk koymuş olduğum hamuru tezgahıma alıyorum. Diğer ikincisini de tekrar derin dondurucuya kaldırıyorum. İlkini bitirene kadar derin dondurucuda dinlenmeye devam edecek. Ardından dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz ama açacağımız için çok fazla büyük kesmeyin. 2 veya 3 parmak kalınlığında olsa yeterli olur. Hatta 2 parmak kalınlığındaki yeterli olacaktır. Çünkü açacağımız için gayet büyük poğaçalar oluyor. Ardından görmüş olduğunuz gibi uçlarını bu şekilde birleştiriyoruz. Her iki tarafında kenara alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bezeleri ister un yardımı ile, aslında zaten yağlı bir hamur olduğu için asla yapışmayacaktır. Merdane yardımı ile açıyoruz. İnce açın, zaten yeterince kabararak pişecekler. O yüzden bir diğer püf noktamızda dikkat etmeniz gereken kısım, ağzını çok fazla yapıştırmayın. Şöyle bir kapatıp tepsiye alırsanız çok güzel ağız kısımları kabararak pişecektir. Hafiften kapatmanız yeterli. Ben lor peynir ve maydanoz karışımı kullandım. Dilediğiniz peynir çeşitlerini kullanabilirsiniz iç harcı olarak.
Fırınımı önden ısıtmıyorum. Bütün tepsiyi bu şekilde dolduracağım. İlk hamur bitti. Şu an ikinci hamuru da çıkardım. Aynı işlemi uygulayacağım. Bu taraflarını geçiyorum. 4 adet poğaça arttı. Diğerleri tepsiye sığmadı. O yüzden onu buzluğa kaldıracağım ve tepsiyi güzelce yumurta sarısı ile poğaçalarımı fırça yardımıyla sürüyorum. Fırına koyduktan sonra fırın derecesini alt üst ayarda 180 dereceye getireceğim. Bu esnada bu şekilde soğuk fırına sürmemizin amacı ilk aşamada mayalandırma işlemi yapmadığımız için yavaş yavaş ağır ağır pişerek hem mayalanacak hem de çok güzel bir şekilde pişecek. Altı üstü güzelce nar gibi kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. 45-50 dakikada pişecektir. Eğer geç pişiren bir fırınınızsa daha geç olabilir. Bu şekilde fırınıma yerleştiriyorum. Ve muhteşem pastane poğaçalarımız pişti. Bakın şu kenarda iki tane poğaça var. Onun ağzını fazla kapattığım için onlar fazla güzel kabarmamış ama genel itibariyle görmüş olduğunuz gibi tepsinin büyük bir kısmı muhteşem, ağızları açılarak kabarmış. Farklı bir pastane poğaçası yaptık. Aynı zamanda araları kat kat açılan bir poğaça yaptık. Yumuşacık. Ertesi gün kalsa dahi bakın muhteşem yumuşaklığını, o kıyırlığını ve aralarındaki o katları görüyorsunuz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.